Doğada bir şey üretmek çok zor. Biz hem doğayı tahrip etmeden, doğayı koruyarak böyle bir otel ortaya çıkartmaya çalıştık. Ankara, İstanbul'dan dahi rahatlıkla uçak seferleriyle gelip konaklayan misafirlerimiz de var. İnsanların pandemi sürecindeki doğaya dönüşü bizi cesaretlendirdi, bizi isteklendirdi. Kahramanmaraş'ın doğal güzelliklerini sürekli bahsediyoruz, sürekli konuşuyoruz ve bunları yaşıyoruz. Bungalov ev imalatı yapıyoruz aynı zamanda. Kendi işimizde olduğu için hem yatırım noktasında yapıp hem üretim noktasında güzel bir proje meydana getirmek istedik. O şekilde yola çıktık. Bizim buraya açılış tarihimiz iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında biz tamamladık. Depremden önce normal şartlarda evleri bitirmiştik ama eksikleri vardı. Depremden sonra hızlı bir şekilde gayret gösterip depremden sonra Eylül-Ekim aylarında faaliyete başladık. Doğada bir şey üretmek çok zor. Biz hem doğayı tahrip etmeden, doğayı koruyarak böyle bir otel ortaya çıkartmaya çalıştık. Bunu da yaparken tabii ki teknik olarak zorluklar yaşadık, imar zorlukları yaşadık, süreçle alakalı, prosedürle alakalı, altyapıyla alakalı sorunlar yaşadık. Şehirden uzak olduğu için malzemenin temini, malzemenin uygulanması, üretim noktasında zorluklar yaşadık. Yani işin zorluklarının bitme aşamasında, bittikten sonra da bu, bu zorluklara da katlanmayı değdiğini gördük. Yaklaşık iki yıl gibi inşaat süreci. Bir de yaptığımız işle alakalı en iyisini yapmaya çalıştık. Hem peyzaj anlamında, bungalov evlerin yapımı aşamasında, restorantın, havuzun, ortak alanları, otoparklar, yürüyüş yolları, bunları hem doğaya zarar vermeden hem de doğal malzemeler kullanarak yapmaya çalıştık. Açıkçası biz buraya karar verdiğimizde bahçede elma ağacı, hurma, ayva gibi birçok ağaç vardı. Meyve bahçesiydi aslında bu da. Biz bunları mümkün olduğunca koruyarak evleri inşa ettik. E, geri kalan alanlarda da güzel bir peyzaj uygulamaya çalıştık. Tabii bu süreç kısmi olarak bizi zorladı ama yaklaşık beş bin metrekare gibi bir şey alanı oluşturduk. Çim alanı. Etrafına buraya doğaya uygun, hava koşullarına uygun olarak güzel peyzaj bitkileri yine yerleştirdik. Eski halini de bozmadık. Yani evin önünde şu an gördüğünüz gibi elma ağacı, diğerlerinde bazılarında kiraz ağacı var. Ve buraya gelen misafirlerimiz de mevsimine göre elma yetiştiğinde elmadan yiyebiliyorlar. Kiraz yetiştiğinde kirazı toplayıp yiyebiliyorlar. Öyle de bir güzelliği oluştu. O da bize aslında zevk veriyor. Biz de çalışan arkadaşlarımızla beraber hem bu eski ağaçları korumaya, peyzajımızı da sürekli temiz, düzenli tutmaya gayret gösteriyoruz. Döngel Life Bungalov Hotel on sekiz adet bungalov ev, üç tane toprak altında yalıtımlı olarak hobbit ev dediğimiz hobbit evler ve üç tane de glamping çadır tarzı lüks çadır olarak toplam yirmi dört tane ev konaklama alanımız bulunmaktadır. Aynı zamanda dışarıdan misafirlere de açık restorantımız. Restorantımızda günün her saatinde akşam sekiz dokuza kadar dışarıdan gelen misafirlere de yemek servisimiz var. Sabahları öğleye kadar kahvaltı servisimiz var, serpme kahvaltımız var. Burada da dışarıdan gelen misafirlerimize de otelde konaklama yapmadan da doğanın içerisinde restoranın tadını çıkartabilecekleri bir alanımız var. Ee, yaz ayı için açık havuzumuz var. Evlerin üç tanesinde de jacuzzi'li seçeneğimiz var. Konaklamanın içerisinde dahil olarak kahvaltı, serpme kahvaltımız var restoranda. Aynı zamanda dışarıdan gelen misafirlerimize de kahvaltı servisimiz var. Yaklaşık on beş yirmi dakikada Kahramanmaraş'tan otelimize rahatlıkla gelebilirler. Gaziantep'ten çok misafirimiz var. İşte Şanlıurfa'dan, Adıyaman'dan, Adana'dan ve aynı zamanda hatta Ankara, İstanbul'dan dahi rahatlıkla uçak seferleriyle gelip konaklayan misafirlerimiz de var. Kahramanmaraş aslında doğal güzellikler, tarih ve kültür açısından çok zengin bir şehir. Ancak tanıtım eksikliği, altyapı yetersizlikleri ve büyük ölçekli özel sektör yatırımlarının azlığı nedeniyle turizmde hak ettiği yere gelemiyor maalesef. Turizmin gelişmesi için öncelikle profesyonel bir tanıtım stratejisine, şehir genelinde turizm odaklı bir planlamaya ve özel sektör kamu işbirliğine ihtiyaç var. Bu noktaların tamamının birleşmesiyle de Kahramanmaraş'ın çok kısa sürede bölgenin cazibe merkezlerinden birisi olacağını düşünüyoruz. Bu noktada yeni açılacak turizm tesisleri, yeni yatırımlar hem Kahramanmaraş'a katma değer sağlayacak hem dışarıdan gelen yerli turistlere Kahramanmaraş'ın tanıtımı için güzel bir oluşum olacağını düşünüyoruz.